Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyorum? Neon gökkuşağı evi satın aldık arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şöyle arkadaşlar, ben burayı yapmadım. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Ben burayı yapmadım. Toca Life kendisi bazen böyle yerlere bir şeyler bir şeyler koyuyor. Yani e, ben onları çöpe attım sadece arkadaşlar. Yani daha hiçbir şeye bakmadım yani. Arkadaşlar sizlerle beraber bu evi yapmak istedim arkadaşlar. Bu evden sizin haberiniz olsun, eşyalardan haberiniz olsun dedim. Hadi o zaman evimizi yapmaya başlayalım. Arkadaşlar hemen odamızı yapmaya başlıyoruz. Arkadaşlar ben bu stili sevdim aslında. Ben böyle kalmasını istiyorum arkadaşlar. Şöyle tablolar. Tablolar! Arkadaşlar tam da şey geldi ya. Uf. Arkadaşlar arkadan gelen sesler için gerçekten çok özür dilerim. Yani. Şöyle. Yatak nerede? Arkadaşlar az önce yatağı göremedim. Şöyle şunu şuraya koymayı düşünüyorum. Burada neler varmış? Merdiven. Oo, merdiven, merdiven. Arkadaşlar bir an nereden inecek zannettim de o yüzden böyle burada ne varmış dedim yani. Arkadaşlar burada çok da göz atıcı bir şeyler yokmuş. Çünkü burayı yani şeye koyamam. Arkadaşlar, arkadaşlar çıldıracağım. Arkadaşlar çıldıracağım, çıldıracağım. Gerçekten çıldıracağım. Arkadaşlar az önce ben şunu gördüm. Ben bunu alacağım. Alıyorum. Üç tane alacağım çünkü ben. Hatta dört tane alayım. Bence üç tane yeter. Arkadaşlar biraz fazla saçmaladım yani. Üç tane yeter bence. Geldi yine. Geldi. Geldi geldi güzel kızıma. Yukarılara koyacağım. Arkadaşlar neden sustum? Çünkü şurada yes yatan yerde üstündeki şey çok tatlı geldi bana ya. Çok tatlı. Mor. Arkadaşlar ben mor rengi çok severim de. O yüzden öyle baka kaldım. Çok güzel ya. Arkadaşlar kötü mü? Arkadaşlar kötü müydü yani canım? Kötü müydü ya? Yorumlara yazın. Kötü müydü yoksa güzel miydi? Bence güzel değil. Siz de benim fikrimde misiniz acaba? Masa. Çalışma masası. Ne var burada? Buralarda ne var? Arkadaşlar konuşamadım. Salonda neler var çok merak ediyorum. Ay, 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 no, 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 no. İnanamıyorum. İnanmıyorum ben. Şu anda gördüklerim bir hayal olmalı.
Arkadaşlar dizimiz Hayaller Diyarı'na benzemedi mi ya? Aynı gibi olmadım yani. Arkadaşlar ben şu anda ne arıyorum ya? Ne aradığımı unuttum az önce. Şöyle kalem kutu arıyordum arkadaşlar. Tabii ki de yani. Arkadaşlar siz biliyor musunuz? Yarın okullar açılıyor. Yarın okul videosu geliyor. Okul videosu geliyor. Ne güzel, ne güzel. Harika bir haber değil mi? Aslında harika değil. Yani <laughs> güzel şaka yaptım canım. Aslında şaka yapmadım. Çok komik değil mi? Hayır, komik değil. Şu anda arkadaşlar iç seslerimi söylüyorum size. İç seslerim aslında bunları diyor. Arkadaşlar arkadan gelen sesler için özür dilerim. Kapı sesleri geliyor. Arkadaşlar niye niye söyledim ki ben şimdi? Neyse boş verin. Şunları şuraya çekeceğim. Niye diyorsunuz? Çünkü böyle koyacağım. Arkadaşlar ben birkaç gün sonra kendime yeni evcil hayvan alacağım. Yeni evcil hayvanım için şöyle bir yer yapacağım. Yani nasıl yer? Anlamadım yani. Oda. Küçük hayvan dostlarımız için güzel bir şey işte. Arkadaşlar bence bunu tuvalete koyarım, tuvalete. Arkadaşlar tuvalet burasıydı. Bura. Hayvan dostlarım için tuvalete gidelim hatta arkadaşlar. Şu anda biz odayı yapıyorduk. Neden tuvalete geçtik? Anlamadım. Neyse neyse odaya bir şey bulamadım. Şu anda sonra bir şeyler bulurum yani. Bir şeyler bulurum bence. Şöyle. Ben niye aynaya girdim ya? Arka, a, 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 arkadaşlar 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 delirmeden önce ben hemen şöyle temizlik malzemelerine girdim. Önce delirmek üzereydim. Arkadaşlar az önceki şeye yine bakmak istiyorum ama ilk önce az önceki şey için şöyle bir şey alacağım.
Arkadaşlar az önce ne olduğunu siz kendiniz gördünüz değil mi? Değil mi? Değil mi? Arkadaşlar ben birkaç yer değişikliği yapacağım. Çok yer değişikliği yapıyorum. Burayı tuvalet yapamıyorum. Burayı tuvalet yapamıyorum. No, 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 no. Camın önüne tuvalet koymayı düşünmüyorum tabii ki de. Çünkü buradan bizi, bizi güneş görüyor. Güneş bizi görüyor. Arkadaşlar güneş bizi gerçekten görüyor. Farkında mısınız bilmiyorum ama bak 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 bir de göz kırpıyor bize. Arkadaşlar bu özelliği yeni öğrendim. Aslında karakterler de çıkartıyor böyle, çıkartıyor derken yani. Öyle demek <laughs> istemedim. Ben neden her şeyi yanlış söylüyorum? Arkadaşlar ne dediğimi bilmiyorum. Ben siz bana takılmayın. Benim çünkü şu anda aklım kremde. Arkadaşlar bu parfüm bize bir şey diyor. <laughs> Anlamıyorum ama. Dila, Dila mini, Dila mini mi diyor bize? Ne diyor bu ya? Arkadaşlar sabun var mı? Sabun, sabun değişmedi arkadaşlar tabii ki. Yani Toca Life'ım zaten bir sürü şey değiştirmiş. <laughs> Sabunu da değiştirmesin artık canım. <laughs> Az önceki gülüş neydi ya? Ben şu anda neredeyim? Buradaymışım. Arkadaşlar sustuğum için özür dilerim. Az önce ben bunu yine söyleme söylemiş miydim acaba? What? What is going? Hayır sığmıyor. En küçüğü zannettim, en büyüğü çıktı. Şuradan şampuan alacağım yani. Temizlik malzemelerinin arasında da yani şampuan ne alaka? Tarak. Çok özel tarak. Ama nedense böyle yaparken habire saç dökülüyor tarak. Tarak marak. Bunu alalım koyalım şuraya. Arkadaşlar bence banyomuz harika oldu. Şimdi salona geçiyorum.
Neyse, delirmek yok, delirmek yok. Ay çok güzel ama ben ne yapabilirim? Ben ne yapayım? Neyse, tamam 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 tamam, çıldırmak yok. Çıldırmak, hayatta öyle bir şey yok. Aslında var. Yok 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 yok. Hayatta öyle bir şey yok. Aslında var. Arkadaşlar ben yine işler, iç seslerimi söylemeye başladım size. Beril sus. Aslında susma. Arkadaşlar tripod. Tripod mu bu? Arkadaşlar hayatımda hep bir tripodum olsun istemiştim. Dualarım kabul oldu sanırım. Ama gerçekte yok. Sadece Toca Life'da var. Gerçekte yok arkadaşlar yani. Gerçekten öyle bir duam vardı ama. Gel bakayım. Gel bakayım lamba. Disko'da bu var mı? Arkadaşlar ben yok zannediyordum. Öylesine söylemiştim. Disko topu da varmış. İnanmıyorum. İnanıyorum. Bulut. Gel bakayım bulut. Gel bakalım bulut. Gel bakayım bulut. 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 Şu yıldızı da aralarına koyayım. Yıldız. Yıldız? Yıldız? Yıldız yok. Arkadaşlar az önce yıldız yoktu, farkında mısınız? Arkadaşlar yıldız kayboluyor. Ben yıldızı isterim. Arkadaşlar nereye gitti o? Bismillah, nereye gitti o? Kaldır kaldır kaldır. Al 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 al. Arkadaşlar o neydi ya? Ben öyle bir şey yapmak istemedim aslında. Oraya oraya yapılıyormuş sanırım ama ben istemiyorum oraya. Arkadaşlar sanırım bu video birazcık uzun sürecek. Hayır aslında hayır aslında biraz değil, çok sürecek. Arkadaşlar ben iç seslerimi söylemeden duramıyorum. Pardon. Bunu salona koyacaktım değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar arada iç seslerimi söylediğim için özür dilerim. İnşallah sizin için sıkıntı olmuyordur.
İnşallah hayır sıkıntı yok diyorsunuzdur. Demiyorsanız da bir şey olmaz. <laughs> Kapat. Kapat. Kapandı mı? Kapanmış. Ben kapatmadım zannediyordum. Ama zaten kapatmak istiyordum. Evet. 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 Arkadaşlar şu anda ben de gittiğini biliyorum. Yani söylemenize gerek yok. Şuradan sandalyelere gidelim. Arkadaşlar bu sandalye değil bakın. Ee, bu şey. Bu tabure. Tabure. Aynen tabure. Bunlar da şezlong arkadaşlar. Söylemeyeyim dedim. Söylemeyeceğim dedim. Söyledim. Kapatıyorum balkonumu. Balkonum da bitti arkadaşlar. Bu sırada banyom bitti. Az önce ne oldu arkadaşlar? Arkadaşlar şu odama yeniden bakıyorum da. Şey. Güzel olmuş ama kıyafetlersiz eşyasız biraz kötü görünüyor. Neyse arkadaşlar ya. Ben onu da yani yaparım. Canım ben harika yaparım yani. Harika yaparım ben değil mi arkadaşlar? Ben harika yaparım, muhteşem yaparım. Ama şu anda yapamam. O kadar övgü. Ondan sonra şu anda yapamam. Hiç yakışmadı. Televizyon, televizyon. Arkadaşlar bu arada oluyor Toca Life'da. Tamam oldu. Şuradan televizyonu alalım arkadaşlar. Bu ne küçük ya. Bu ne küçük televizyon ya. Bu ne küçük televizyonmuş ya. Hayatımda hiç bu kadar küçük televizyon görmedim. Olmuyor. Bulutu çevirmeye çalışıyorum. Üste koymaya çalışıyorum. Hadi bulut, hadi bulut, hadi bulut. Gıcık etme beni. Gıcık etme insanı. Ha, tamam tamam yaptım. Şöyle. Şöyle. Sen yukarıda kal kalp. Ya da şurada kal. Burada kal işte. Bir yerde kal işte. Nerede kalırsan kal. Yani ne işte bir yerde kal da istediğin yerde kal. Ay salon çok karıştı. Aslında büyük görünüyordu ama küçükmüş.
Yapamadım gitti. Arkadaşlar ben videoyu durdurup yapmaya çalışacağım. Arkadaşlar yapmayı başardım sonunda. Burada şu anda <laughs> iki tane televizyon var. Burayı oyun oyun oynama televizyonu işte. Burayı da bir şeyler izleme televizyonu işte. Arkadaşlar ben burayı ne yapacağım sanıyorsunuz acaba? Tabii ki de mutfak. Yani artık mutfağa mı geçeyim yani mutfağa geçeyim bence. Ama bunlar çok sade renkler. Ben böyle bir ortamda yemek yapamam. No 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 no. Güzel oldu. E ben bu kadar bir karanlıkta yemek yapamam. No. Niye? Ama bu elektrikler kesiliyormuş gibi oluyor arkadaşlar ya. Bildiğin elektrikler kesiliyormuş gibi oluyor. Yer altını... Aa, güzel oldu ama nereye uyumlu yapacağımı bilmiyorum ya. Neyse arkadaşlar her yere de yaptım. Bakın arkadaşlar son kararım burası. Burayı yapacağım. Ay her yer kapkaranlık oldu. Ay! Arkadaşlar ben şuraları hemen şöyle bir doldurayım resimlerle. Bakın arkadaşlar mutfağınkini şöyle yapacağım. Bununkini de böyle yapacağım. Çok tatlış bir pembe yapacağım. Şöyle arkadaşlar. Banyonun duvarlarını böyle yapacağım. Eskisi gibi. Burayı da şöyle yapacağım. Eskilerden biriyle yapacağım. Arkadaşlar. Şöyle. Yukarı. Yukarı. Yukarı ne alakaysa yani arkadaşlar. Hemen boyuyorum. Boyadım. İlk dakikada boyadım. En son kararım burasıydı değil mi? Artık tatlı oldu. Burası arkadaşlar yani ben buranınkini yapmıştım önceden arkadaşlar. Hemen yapmak istedi canım yani. Arkadaşlar bu bayağı bir uzun bir video oldu yani. Bu seferki bu video güzel oldu bence. Yani ben normalde bu kadar çok uzun video çekmezdim. Biliyorsunuzdur beni. Ben bu kadar uzun video çekemem canım. Ben alışkın değilim bu kadar uzun video çekmeye yani. Yani bu seferki çok uzun oldu yani. Uzun oldu. Bayağı bir uzun oldu. Yani zaten iki odamız kaldı. İkinci odamızı yapıyoruz şu anda zaten. Ay çok güzel. Şeker makinesi. Şeker makinesi. Neyse. Tamam tamam sakin olalım. Tamam. Buzdolabı var mı? Harika. Buzluğu var. Arkadaşlar ben şu anda buzluğu olduğu için harika dedim ha. Yemek. Yemek.
Yemek. Şuralar zaten vardı arkadaşlar. Şu üç şey yeni gelmiş. Ben bir şeye bastım az önce. Neye bastım? Neyse, boş verin gitsin. Yemek masasını buraya yapmayı düşünüyorum. Neden iki tane koydum anlamadım ama neyse. Ee, ben bunu buraya koyacaktım. Neyse, boş verin. Ben ne yapacaktım ya? Ne yapacağımı unuttum bildiğin. Arkadaşlar şunları bir açalım. Banyo ya. Arkadaşlar banyoyu yapacağımı düşünmüyorsunuz tabii buraya. Bunu alacaktım. Yani tabii ki de bunu alacaktım. Başka ne alacağım yani? Başka bir şey almayacağım. Bu ne? Bu ne? Burada kalmış diğeri de. Alamıyorum. Alamıyorum. Aldım. Ay televizyon da açtım. Cipsmiş ya. Cips işime yaramaz benim. Aslında işe yarayabilir. Koyayım buraya. Ekmek. Oo, yeni ekmek. Ar- arkadaşlar sanırım yeni ekmek de gelmiş. Neyse, şunları kahveyi buraya koyacağımı düşünmüyorsunuz yani canım. Kahveyi niye buzdolabına koyayım? Şöyle pizzayı buraya. Pizzayı aslında fırına koymam gerekiyordu. Şunu şuraya koyacağım arkadaşlar. Şöyle hemen buzluktaki yiyecekleri buzluğa koyuyorum. Zaten buzlukta. Buzlukta diyorum ilk başta da arkadaşlar. Yani buzluk buzluktur. Buzluk yiyecekleri buzluğa. Yani arkadaşlar. Farkındaysınız. Yani bu video bayağı bir uzun oldu. Arkadaşlar benim de aklımda kaldı bu video haberi uzun oldu diyorum. Kusura bakmayın. Bir de üstten gelen ay bir de arkadan gelen sesler için, üstten gelen sesler için özür. Kaç defa özür dileyeceğim ben ya? Habire ses çıkarıyor. Yani habire ses çıkıyor ya. Daha acaba kaç defa ben özür dileyeceğim? Çok merak ediyorum arkadaşlar. Ay vallahi bir tane şey için çıkarmıştım ben bunu. Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Bütün hepsi için özür dilerim. Çünkü ben yani yani konsantremi şu anda buraya vermeye çalıştığım için. Bunu nereye koyacağım ben ya? Şuraya koyayım.
Arkadaşlar vallahi ilk videom kadar uzun oldu. Ben niye kapattım bunu ya? Ay pizzayı da açmışım yanlışlıkla. Bari buzluğuna koyayım. Bunu koydum mu? Neyse bir tane daha yedek olsun. Bunu koymadım. Bunu koymadım. Koymuş da olabilirim. Arkadaşlar yine özür dilerim. Ya özür diliyorum hep ya. Neyse artık özür dilemeyi bitiriyorum. Hiç meyve almamışım. Zaten daha yeni başladım. Hep buzluktaki yiyecekleri koyacağım, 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 koyacağım derken ne oldu? Ne oldu? Ne oldu Allah aşkına? Meyveleri sebzeleri koyalım. Meyveleri, meyve sebze şarkısı söyleyeceğim arkadaşlar. Meyveler, sebzeler, çok sağlıklı meyveler. Çok işe yarar. Sebzeler, sebzeler, meyveler, sebzeler, meyveler, sebzeler. Meyvişlor, kirlişlor, mini mini ilişlor atıyorum ben kendim. Neyse arkadaşlar. Bir tane daha koyayım mı ya? Bunun arkadaşı olur. Ağlar. Ağlar, aynen ağlar. Ağlar koydum buraya. Geldik kapkara odamıza. Kapkara odada da ne yapacaksam yani. Bilgisayar odası mı yapsam ama bilgisayar... Arkadaşlar şu bilgisayar şuraya koydum yani. Bilgisayar buraya koydum. Yani. Neyse. Neyse. Aynen burayı od- oyun odası yapayım. Oyun ama oyun odası da burasıydı değil mi arkadaşlar ya? Of, karar veremiyorum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Şu anda yapmadığımız bir şey var mı acaba? Çok merak ediyorum arkadaşlar. Ben arada neden bu kadar çok bağırıyorum anlamadım. Hmm. Bilgisayar odası. Evet evet. Bilgisayar odası yapıyorum. Ya da vazgeçtim ya, kamera odası yapıyorum. Kamera, kamera, kamera. Gerçekten kamera odası yapmayı çok istiyorum arkadaşlar. Hemen kamera odası yapmak için şunu çıkartıyorum arkadaşlar ilk öncelikle. Hemen şunu şuraya koyuyorum arkadaşlar. Şuradan kamera alıyorum arkadaşlar. Kameralar neredeydi ya? Kamera, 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 bir sürü kamera, bir sürü kamera, bir sürü kamera. Bu kameraların hepsi çok gerekli arkadaşlar. Gerçekten çok önemli yani bu kameralar. Ee, köşelerine sıkıştırırım bilmiyorum arkadaşlar ya da ben vazgeçtim, kamera odası yapmayacağım. Ee, burayı küçük dostumuz için yapacağım. Küçük dostumuzu anladınız yani, buraya yatar. Burada oynar böyle. Burası yatağı. Burada böyle Yani tuvalete yetişemezse buraya yapar. Yani bu yatağı, bu oyuncu, bu da mamaları koymayacağım arkadaşlar. Mamaları yani hayvanı seçtikten sonra yapacağım. Ama ben yine de ne olur ne olmazlık şöyle kedi ve köpek maması koyayım. Neyse artık videoyu da bitireyim. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Bir dahakinde böyle evimizi yapacağım. Yani evimizde bir hikaye çekmeyeceğim ama yani yarın okullar açılıyor. Okuldan sonra yani şey yapacağım. Hayvan alacağım. Sizden istediğim abone olmak ve like atmak. Bir dahaki videomuzda hoşçakalın.